Bir kere çok güzel bir senaryo. Çok şimdi söyleyemeyeceğim kilit noktaları var. Onlar beni çok heyecanlandırdı. İlk düşündüğüm şey aslında kimlerle oynayabileceğimdi bu hikayede. Çünkü yaptığımız iş biraz da paylaşım işi olduğu için birlikte paylaşıp böyle dostlukların ön planda olduğu bir senaryoda gerçek dostluklar da kurabilmenin mümkün olduğunu düşünüyorum sette. Şanslıydım. Çok eski arkadaşlarımla ve çok da sevdiğim dostlarımla bir arada bir işin içine dahil oldum. Paylaşma duygusunu şimdi tetikledi benim. Zaman zaman hüzünlendirip, zaman zaman tebessüm ettirecek bu klişeyi söyleyeceğim tabii ki. Çünkü öyle bir duygusu var. Bugünlerde bu hızlı çağda unuttuğumuz bir sürü şeyi hatırlatacak bir dizi olacak. Hatırlamak isteyenler o dönemi hiç yaşamamış ama merak edenlere acayip bir kullanma kılavuzu gibi bir şey olacak. Çok sevdiğimiz ve bir de keyifle oynadığımız bir şey var Murat'la. O Bekir'i oynuyor, ben Refik'i. Biz didişip duruyoruz biraz hikayenin içerisinde. O didişmek çok keyifli. Herhalde tebessüm ettireceğimiz yerler oralar. Zaman zaman da aynı acılara ortak üzülüyoruz. Oralarda da biraz hüzünlendireceğiz seyirciyi. Bunu yapabilmek de beni keyiflendiriyor açıkçası. Çabuk parlaması biraz bana benziyor yani orada. Çok çabuk parlıyor yani, çok çabuk. Saman alevi gibi. <laughs> O hoşuma gidiyor. Yok öyle bir özelliği henüz çünkü onu süreçte göreceğiz. Bir de ben olmayı sevdiğim bir şey değil oyunculuk. Ben olamadığım şeyleri oynayabilmeyi seviyorum. O yüzden yani çok ortak özelliğimiz çıkar mı bilmiyorum. Valla çok huzurlu bir ekip. Şeytan kulağına <laughs> kurşun diyerek söylüyorum. Çünkü işimiz hem duygularla hem de anlık duygu geçişleriyle o aralarda çok gergin anlar olabiliyor kendi içinde. Bunun en minimal olacağını düşündüğüm bir set burası. Çünkü çok güzel insanlarla çalışıyoruz. Kırmızı surat var ya bir tane, o. Şu anda o. Diğer iki emojiyi bir 20 bölüm sonra <laughs> görüşürüz inşallah. Genelde atmosferden, o anki atmosferden çok etkileniyorum. Yani öncesinde planladığım bir şey orada anında değişebiliyor. Ve genelde de en doğrusu o oluyor. Yani tekst sizde, yönetmenimiz zaten sette. Oynayacağınız gerçek mekana geldiğinizde, diğer oyuncu arkadaşlarınızla buluştuğunuzda bir anda düşlemediğiniz bir şey bile çıkabiliyor ortaya. En doğrusu da orası oluyor. Sakin ol. <laughs> Bir düşünürdüm. Ama biliyorum ki zamanlı olurdum. Çünkü idare etmesini bilirdim onu. Daha henüz çok yolun başındayız ama ilk bölümde evet kızımla çektiğim bir sahnem vardı. Orada biraz duygusal bir an yaşadık yani çünkü zor bir sahneydi yani. Zembilli. Eski dostlar. Emoji bilmem ama tiyatro maskı olabilirdi. Ağlayan ve gülen surat. Zembilli ATV ekranlarında boş oturacağınıza açın, izleyin. İyi gelecek.